Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pk xd oyununda çalışıyor denilen kodları denediğimiz video serisinin 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenebilir ve bu oyunu benimle birlikte oynamak istiyorsanız da yorumlar kısmına oyundaki isminizi ve oyun numaranızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada böyle kod videolarından önce siz haberdar olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin kodlarımızı denemeye başlayalım. Öncelikle bilmeyen arkadaşlarımız için kodlarımızı nereye yazdığımızı göstereceğim arkadaşlar. Köşede görmüş olduğunuz yeşil elmasın yanındaki artı simgesine tıklıyorum. Ve böyle bir sayfayla karşılaşıyorum arkadaşlar. Bu sayfadan en sona doğru ilerliyorum. En sona geldiğimde burada kodu gir yazmakta arkadaşlar. Buna tıklıyorum ve böyle bir sayfayla karşılaşıyorum. Buraya verecek olduğum kodları çok dikkatli bir şekilde yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü kodlarımız büyük harf ve küçük harf içermekte. Videomuzu atlamadan izlemeye özen gösterin. Hadi gelin ilk kodumuzu yazarak başlayalım. İlk kodumuzun yazılışı bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kodumuz büyük harf ve küçük harf içermekte. Bunun için çok dikkatli yazmaya özen gösterin. İlk kodumuzu aktifleştirmek için etkinleştire tıklıyorum. Ve maalesef geçersiz kod yazmakta arkadaşlar. Hadi gelin diğer kodlarımızı denemeye devam edelim. İkinci kodumuzun yazılışı ise bu şekilde arkadaşlar. Yine bu kodumuzu aktifleştirmek için etkinleştire tıklıyorum. Ve maalesef yine geçersiz kod yazmakta arkadaşlar. Hadi gelin diğer kodlarımızı denemeye devam edelim. Şimdiki kodumuzun yazılışı ise bu şekilde arkadaşlar. Şimdiki kodumuzu ise aktifleştirmek için yine etkinleştire tıklıyorum. Ve maalesef yine geçersiz kod yazmakta arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir kod videomuzun daha sonuna geldik. Böyle kod videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenebilir ve yorumlar kısmına oyundaki isminizi ve oyun numaranızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki kod videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.